Şimdi dedi ki aynen şu şekil. O oroslu orospu çocuğu dedi. Olan dedim biri mi bana söylüyor? Dedi. Kedi mi? Kedi. Şöyle sağa sola baktım hiç kimse yok. Elektriği şöyle çaktım. Elektriği dedi gözüme tutma dedi. Tamam mı? Ulan elektriği gözüme tutma deyince ben dondum kaldım böyle. Yani desen ki korkmadın öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Ben dondum kaldım böyle. Elektriği hafif böyle çevirdim. Ulan dedi şerefsiz dedi. Herkes dedi evinde dedi sıcacık yatağın içinde dedi yatıyor dedi. Sen de çıkmışsın dedi dağ taş geziyorsun dedi altın bulacaksın. Altın altın bulamazsın dedi. Tamam mı? Siktir git dedi evine dedi. Herkes dedi evde dedi. Çoluk çocuğun içinde dedi. Sen burada dağda taşta geziyorsun. Ben hemen yavaş yavaş döndüm. Döndüm. Patika yol vardı. Patika yoldan direkt aşağı geldim. Çantam vardı yolun kenarında. Çantamı aldım sırtıma vurdum yola geldim. <laughs>